Caner Ezgün, 26 yaşında, market çalışanı.
Bak bakalım bu adamı hatırladın mı?
Hayır, hatırlamam mı lazım?
Bu sabah 11 civarı buradan alışveriş yapmış.
Yanlışlık olmasın. Bugün gelmiş olsa kesin hatırlardım.
Kasada başka biri duruyor olmasın?
Hayır, yalnız ben varım.
Bak bu çok önemli, tamam mı? Fotoğrafa iyi bak. Adamın adı Can. Buradan kredi kartıyla alışveriş yapmış.
Can mı? Bir dakika.
Hatırlayabildin mi?
Hale Hanım sabah alışveriş yaparken bu kartı kullandı.
Tamam.
Tutarı çekerken fark ettim. Kartın üstünde Can yazıyordu. Ama Hale Hanım iyi bir müşterim ve şifreyi de biliyordu. O yüzden fazla önemsemedim. Yoksa başına bir şey mi geldi?
Yok, yok bir şey olmadı, hayır. Hale Hanım nerede oturuyor biliyor musun?
Tabii, en üst katta oturuyor.
Bu binada mı?
Evet, 8 nolu daire.
Tamam, süper.
Hale Tütüncü, 26 yaşında, güzellik uzmanı.
Can Bey buralarda mı?
Evet burada, bir saniye çağırayım. Can, bakar mısın?
Can Kutlu, 28 yaşında, maktulün erkek arkadaşı.
Evet, buyurun.
Merkeze kadar gelmeniz lazım Can Bey.
Merkeze? Hayırdır?
Bakacağız artık. Hayır mıdır, değil midir? Evet, nihayet bulduk Can'ı.
Neredeymiş bunca zamandır?
Sevgilisinin evinde.
Sevgilisi mi?
Evet. Hale adında güzellik uzmanı bir kadınla birlikteymiş. İki kızı birden idare ediyormuş. Şerefsiz.
Ya nasıl adamlar bunlar ya? Doğru düzgün ilişkisi olan biri çıkmayacak mı karşımıza?
Pelin'i en son ne zaman gördün?
Çarşamba günü bana geldi.
Sonra?
Sonra da gitti.
Herhalde bir ara gitti. Arada ne oldu diye soruyorum ben. Dingil. Gömleğin ışınlandı mı kızın üstüne?
Ya evde oturmuş kahve içiyorduk. Kahve kızın üstüne döküldü. Çıplak gidecek hali yok ya, gömleği giydi gitti yani.
Hepsi bu kadar yani.
Ne zamandır birliktesiniz Can'la?
Neredeyse bir ay olacak.
Pelin'le olan ilişkisinden haberiniz var mıydı?
Çarşambaya kadar yoktu. Ben bakarım aşkım.
Tamam canım.
Nerede o?
Kim geldi aşkım?
Aşağılık herif.
Pelin, ne işin var senin burada?
Bunu sormaya geldim. Ama gerek kalmadı sanırım.
Can, kim bu kız?
Asıl sen kimsin?
Tamam, sakin olun. Sakin sakin, yok bir şey.
Allah belanı versin.
Sonra ne oldu?
Hale'yi ikna etmek için dilimde tüy bitti. Bir yandan da iyi oldu aslında. Pelin'le olan ilişkimi bitirmeye çalışıyordum. Fakat anlamak istemiyordu.
Yok ya. Karun kadar zengin kızı öylece bıraktın gittin, öyle mi?
Olmadı mı olmuyor işte. Yürütemedik.
Bırak lan bana martabal okumayı. Alayınızın ciğerini bilirim oğlum ben. Sen şimdi güzel güzel bu iki kızı da idare ediyordun. Zengin olandan paraları tırtıklayıp öbürüyle yiyordun. Aa, bir baktın kız aldatıldığını çakınca işler değişti tabii. Değil mi? Al yanaklı. Sen de para gelecek musluk kesilince kızı kaçırdın tabii. Yıllarca tırtıklayamayacağım parayı hop bir anda indirdin.
Ya beni burada boşu boşuna suçlayacağınıza gidip ablasıyla konuşsanız daha iyi olur.
O ne demek şimdi?
Şirketi Gönül yönetiyordu. Pelin ondan habersiz harcama bile yapmazdı. Öyle gayrimenkulden filan da anlamazdı. Kullanıyordu kardeşi. Ama Pelin'in aklı başına gelmişti. Şirketteki hisselerini satacaktı.
Satacak mıydı?
Evet, Araplarla görüşüyordu. Cuma günü satış işlemleri için Dubai'ye uçacaktı.
Kontrol ettirdim başkomiserim. Can doğru söylüyormuş. Kız cuma akşamı Dubai'ye uçacakmış.
Gönül de şirketin yarısını Araplara kaptırmaktansa tamamına konmayı düşünmüş olmalı.
Fidye ayağına kızı kaçırtıp 2 milyon lirayı ödeyip kızı öldürttü.
Aslında para fidye için değildi. Kızı öldürmeleri için ödenmişti.
Aynen. Belki de Korhan'la birlikte planladılar. Belki de Pelin'i öldürenleri Korhan tutmuştur.
En iyisi gidip Gönül Hanım'a soralım. Bugün öğrendiği şeyden sonra kolay çözülür.